Bağdat'taki Şaab Stadyumu 2003 Mart'ından bu yana ilk kez bu kadar dolu, bu kadar coşkulu. Irak milli takımı Amerikan işgalinden bu yana Bağdat'ta ilk kez yeşil sahalardaydı. Iraklılar için gün şiddet değil birliktelik günüydü. Şiisi ve Sünnisi ile 45 bin Iraklı ülkede son dönemde artan saldırılara meydan okurcasına stadyuma koştu. Şaab Stadyumu maç için balonlarla süslendi. Karşılaşma öncesi yoğun güvenlik önlemleri alındı. Irak milli takım oyuncuları 6 yıl sonra Bağdat'ta yeşil sahada futbollarını sergilemekten mutluydu.
6-7 yıldır Şaab Stadyumunda oynamamıştık. Allah'a şükür düşlerimiz artık gerçek oldu. Umarız Asya Futbol Federasyonu ve Uluslararası Federasyon da bu maçları ve bizi destekleyen taraftarları görür.
Irak'ın dostluk maçındaki rakibi Filistin'di. Filistinli futbolcular da dostluk maçında mağlup olsalar da Bağdat'taki karşılaşmadan memnun ayrıldı.
5 سنوات أو 7 سنوات ما لعبنا على أرض الشعب.
Bağdat'a gelmiş olmaktan büyük mutluluk duyduk.
الحمد لله كانت أمنية نشارك على أرضنا، والحمد لله تحققت.
Bütün güvenlik zorluklarına meydan okuduk. Her Arap ve Filistinli Bağdat'ta futbolunu sergilemekten gurur duyar.
أتمنى إن شاء الله الاتحاد الآسيوي والاتحاد الدولي أن يشاهدون هذه المباراة ويشاهدون الجمهور العراقي.
Irak milli takımının attığı her golle tribünler ayağa kalktı. Irak maçı 4-0 kazandı ama karşılaşmanın ardından konuşulan skordan çok futbolun birleştirici gücü oldu.